Bunları anlatamıyorum arkadaşlar. Bunlar dönek Müslümanlar. Bunlar ikiyüzlü Müslümanlar. Bunlar beleşçi Müslümanlar. Bunlar hain Müslümanlar. Neden? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyeceksin. Bak, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyeceksin. Arkasından şefaat senden ya Resulallah diyeceksin. Yalancılar, dönekler. Hani her şeyi Allah'tan isteyecektin? Hani Allah'a ibadet ediyordun? Allah'tan bekleyecektin. Allah'tan dileyecektin. Şefaat senden ya Resulallah dediği zaman okuduğun Fatiha'ya bile inanmayan Müslüman bunlar. Okudukları Fatiha'ya güvenmeyen Müslümanlar bunlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsun. Arkasından Mahmud Efendi Hazretleri şefaat et, Abdülkadir Geylani bize şefaat et, şunun yüzü suyu hürmetine, bunun yüzü suyu hürmetine. Arkadaşlar, yüzü suyu hürmetine demek ne demek bir sefer? Yüzümü yıkadım, yüzümün pis, çamur, toz veyahut da manevi kirlerden arınıyor, pis sular akıyor. Yüzümün suyu, yüzü suyu hürmetine. Yani Allah o kadar aziz ki, Allah o kadar güçsüz ki, yani benim yüzümün suyunun, pis suyunun hürmetine seni bağışlayacak. Yaptığınız dualar bile şirk. Yaptığınız dualar da bile Allah'ı aciz duruma düşürüyorsunuz. Yaptığınız dualarda bile Allah'a hakaret ediyorsunuz. Peygamberi bırak, Allah'a hakaret ediyorsunuz. Filan evliyanın yüzü suyu hürmetine. Allah Kur'an'da yüzü suyu hürmetine diye bir kelime de ifade etmiyor. Bakın Firavun'un karısı Asiye anamız Firavun'un zulmü altında gizliden gizliye Rabbına dua ederdi. Ya Rabbi beni bu zalimden kurtar. Bana cennet ihsan eyle derdi. Allahu Teala ona o duasını kabul etti. Şimdi Firavun cehennemlikle cehennem olarak ilan ediliyor. Eşi Asiye Hanım cennette müjdeleniyor. Biz kalkmışız burada İmam-ı Şafi diyoruz, İmam-ı Hanifi diyoruz. Arkadaşlar siz Bakara suresini okumadınız mı? Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum ve la tus'alune amma kanu ya'melun. Ya onlar yaptılar, ettiler, eylediler, iyiyse kötüyse kendi ettikleriyle baş başa. Siz de kendi ettiklerinizle baş başa kalacaksınız diyor. O edenler, eyleyenler kendilerinden sorumlu, siz de kendinizden sorumlusunuz.
Biz peygambere atılan iftiraların karşısında peygamberi kesinlikle ve kesinlikle aciz duruma düşürmüyoruz. İftiraya düşürmüyoruz. Şirk koşan bir peygamber değildir diyoruz. Siz ama peygamberi Allah'ın yardımcısı ettiniz. Peygamberi dine hüküm koyan ettiniz. Peygamberi helal haram hükmü koyacak bir duruma getirdiniz. Peygambere kıyametten gelip sana sorarlar. Bilmiyorum de. Onun ilmi Allah'ın katındadır. Siz peygambere kıyamet alametleri. Kur'an diyor kıyamet ansızın kopacak. Alametsiz kopacak. Siz alamet saydırdınız peygambere. Yalan yalan sözleri peygambere mal ettiniz. Hiç mi utanmıyorsunuz ya? Ansızın olan bir şey alamet görünür mü? Alameti olur mu? Ansızın olan bir şeyin alameti olur mu? Belirtisi olur mu? Kur'an'a bile karşısınız ya. Kur'an'ın dediklerini bile kabul etmiyorsunuz ya. Ha, neden? Biz sevilmeyiz, tutulmayız. Neden biz dinlenmeyiz? Biz cennette huri müjdelemiyoruz. Vaat etmiyoruz. Tamam mı?
Vallahi Sabahattin Hoca sen hurileri kaybettin.
Biz cenneti bu dünyada kazanacağız.
2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Aleykümselam.
Böyle ekranlara çıkıp da onun dini, bunun dini çok ayıp şeyler ya. Hiç yakışıyor mu sana ya? Hadis ne demek? Sen hadisin ne olduğunu biliyor musun? Kur'an,
Hadis sözdür, söz. Ahsenel hadis.
Türkçe senin dinle, dinledik sabahtan 2 dakika beni dinleyin. Yani Türkçe şimdi Türkiye'nin bir anayasası var. Anayasasında bir maddenin A fıkrası, B fıkrası ve onun anlatımı var.
Tamam. C fıkrası, bendi, bendi falan filan var, evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim de Allah'ın kelamıdır. Peygamber Efendimiz yazmış ama onu yorumlarken o zamanki sahih hadisler, yani ağzından çıkan sözler, onlar gerçek hadisler. Onlarla Kur'an-ı Kerim birleşerek daha güzel olur. O yüzden ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, biz ne diyoruz?
Bakın, bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Peygamberin sözü Kur'an'a uyuyorsa, Kur'an'da referans alıyorsa o zaten Kur'an'ın kendisidir.
Lütfen rica ediyorum. Bak ben bir dakika dinle. Allah aşkına çıktın buraya nutuk atıyorsun ya, ayıptır ya. Onun dini, bunun dini. Yani hem insanlara ben İlyas Hoca'yı seviyorum. Onu insan olarak seviyorum. Fikirlerine karşı olsam bile ben hiçbir zaman onu kırmamışım. Ona kötü bir şey yazmamışım. Ama çıkıp burada biraz evvel çıkan adama çok ağır bir hakaret ettin. Bilmem eşek meşek bir atasözü söyledin. Peşine de yani Allah aşkına şu dini mini tartışmayın. Din Gerçekten bu işle ilgili mesela İlyas Hoca açmış Kur'an'ı ayet okuyor. İlyas Hocam bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir ayetin yıllarca Peygamber Efendimizin gerçek o ağzından o ayetle ilgili yorumlarıyla birleştirilerek daha güzel olur. Şimdi çıkmışsın İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı tamam mezhepler Peygamber Efendimiz zamanında yoktu. Mezhepler din demek ki insanlara daha rahat, daha kolay ulaştırılsın diye bu işte hocalar kolaylaştırıcı yapmışlar. Zamanla mezhep olmuş. Mezhepsiz de insan yaşayabilir ama biraz evvelki bakın sizin artı taraflarınız, eksi taraflarınızı söylüyorum, artı taraflarınızı da söylüyorum. Evet, kesinlikle Allah'la kul arasına kimseyi almayın. Direktmen Allah'a ne istiyorsanız açın kollarınızı, ellerinizi direktmen Allah'a istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Sizden rica ediyorum. Bakın kaç yaşına geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bu dediğine memnun oldum.
Bakın kaç yaşınıza geldiniz. Ya bu yayınlarda dini tartışmayın. Yani din tartışılacak kolay kolay bir mevzu değil. Eğer işin ehli değilsen tartışamazsın. Yoksa insanların inanışlarına karışmayın. Kim nasıl inanıyorsa öyle inansın. Boş verin. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben de sana aynı o senin bana bakışa ben de senden memnunum. İkimiz de peygamberlerle, sıddıklarla öbür dünyada buluşalım. Kurtulanlardan olalım.
Ya kurtulanlar da olalım.
Bak şirke
En önce, her şeyden önce her birimiz birer insanız. Bu yayınlara çıktığımızda nasıl konuşacağımızı, bir şey konuşurken toplumsal eğer bir bilgi veriyorsak konuşalım. Yoksa çok özür dilerim, biraz evvel hocamın dediği gibi sadece çıkarız, bu yayınlarda zırvalarız, öyle gideriz. Öyle değil. Eğer bu yayınları açıyorsak, birileri dinliyorsa Allah için doğru, düzgün, insanları kırmadan bilgi verelim.
ben şimdi kendi adıma söylüyorum. Kitaba uyan her şeyi alırım. Benim sitemim Muhammed Resulullah'ın o günkü sözleri, hadisleri değil, konuştukları değil. Onun o günkü kavulleri değil benim sitemim. Benim sitemim değişik insanlar tarafından İranlılar yazmış, başkaları yazmış. İşte peygamberin sözleri diye önüme getirdikleri biri birini tutmuyor, kavga yapıyorlar. Benim sitemim aradaki Allah ve elçisi adına yalan uydurandan. Şimdi benim sitemim Muhammed Resulullah'ın o günkü yaşantısını yok saymıyorum.
Lafım ona değil. Ben arada değişik değişik onun adına sahih şu, şu sahih değil. Öbürü birini sahih dediğini.
Bakın size sadece bir şey söylüyorum, kapatıyorum.
Buyur.
Eğer Atatürk yaşamış olsaydı daha şimdiye bir yüzyıl sene daha yaşasa o kadar oturup yazsaydı o kadar söz yazamazdı.
Buyur.
Artık herkes zamanında bir şeyler yazarken bakın Allah'ın emirleriyle oynamak, Allah'ın kelamlarıyla değiştirip farklı yorum yapmak maazallah o zaman insan dinden çıkar. Hayırlı geceler.
Evet. Teşekkür ediyorum. Dediğine katılıyorum. Evet, katılımcı arkadaşa teşekkür ediyorum.
Evet, Teşekkür ederiz.
Katıldığı için.
Hadi İlyas Hocam ben de yol alıyorum.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Murat, bu yayına katıldığın için sana da teşekkür ediyorum. O Mehmet var ya, Mehmet'e de teşekkür ediyorum. Biz insanları cehennemlik gözüyle bakmıyoruz. Biz